Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Yine bir dönüşüm videosuyla karşınızdayım. Bu sefer yapacağım şey köydeki atölyem için bir çalışma tezgahı. Dönüştüreceğim malzemelerse bu atölyenin yapımından kalan keresteler var. O kereste parçalarını masanın çerçevesini yapmak için kullanacağım. Onun dışında bahçede bir tane masam var. Yaklaşık 1,5-2 seneden beri duruyor orada ve tamamen suyu çekmiş durumda. Üstü de suntalem olduğu için sünger gibi olmuş artık. Yani çekiçle şöyle üstüne bir kere vursam tamamen çökecek, parçalanacak gibi bir halde. Ayakları çok sallanıyor. Bir tekerleri falan var. O tekerleri de kullanmak istiyorum. Onları da kurtaracağım. Ama o masanın da ayak kısımlarını kullanıp, eğer gerçekten ayak kısımları sağlam kaldıysa tabii. Üstündeki tablo zaten kullanılmaz. Dediğim gibi harap durumda. Üstüne koyacağım tablo olarak da eskiden sehpa olarak kullandığım parçalar vardı. İki tane. Bahçede duruyorlardı. Onlar da suyu çektiler iyice artık. Çok ıslak oldukları için atölyenin içine aldım. Yaklaşık bir aydan beri falan kuruyorlar. Bakalım ne kadar kurumuşlar. Şimdi işlerken göreceğiz. Bu parçaları da kullanarak, birleştirerek tezgahın üst kısmını yapacağım. Yani ayaklarını dışarıdaki harap olmuş masadan, üst tablolarını eskiden kullanmış olduğum parçalardan ve çerçevesini de tablonun çerçevesinde buranın yapımında kalan kerestelerden yapmış olacağım. Şimdi ben çerçeveyi yapayım. Arkasından 4 tane ayağı kurtarıp ona monte edeyim. Tablasını da koyduktan sonra bir hazır olsun. Gerçekten adım atacak yer yok şu anda atölyede. Çünkü İstanbul'dan da bir sürü malzeme getirdik. Yığıldı burası. Zaten görmüşsünüzdür diğer ağaçları falan gösterirken de harap durumda ortalık. Şimdi ben ufaktan çalışmaya başlayayım. Size iyi seyirler.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi sonunda bütün parçaları kurtardım ve çalışma tezgahımı bitirdim. Gayet de yetti parçalar. Tabii birkaç tane elimdeki parçaya göre şekillendirme yapmam gerekiyordu. Mesela şu tablonun genişliği biraz daha dardı diğer tablolara göre. O yüzden buraya bütün aparatlarımı koyabileceğim ya da işte çalışırken kullandığım aletleri koyabileceğim şöyle bir parça yaptım. Hem arkadaki boşluğu tamamlamış oldum, buradaki parçalarla eşitlemiş oldum. Hem de bir işlevsellik kazandırmış oldum. Parçaların boyları da zaten birbirinden farklıydı. Yani komple bir tezgah yapacak ahşap yoktu elimde. 3 tane kurtardığım parçayı birleştirerek yapmış oldum. Yani birinci parça bu kısım, ikinci parça şu görmüş olduğunuz kısım, üçüncü parça da ortada kullandım. Bu ortada kullandığım kısımda da bir tasarım yapayım dedim. Madem komple bir tezgah kullanamıyorum, bari ortadaki kısma da bir şeyler ekleyeyim dedim. Ortadaki bu küçük parçayı da açılabilir yaptım. Açıldığı zaman içinden bir raf çıkıyor ve bunu da buraya kilitliyorum ve sapasağlam bir rafım olmuş oluyor. Bu rafı her şey için kullanabilirim. Ben bunun üzerine bir tane alet koymayı düşünüyorum. O aleti buraya sabitledikten sonra bunu kapattığım zaman O alette kaybolacak ve burayı tezgah olarak tamamen kullanabileceğim diye düşündüm. Onun için yaptım. Bu da açık kalsın. Görsellerini görelim. Bunlar dışında bir de çekmecem vardı elimde. O çekmece de evin mutfağını yaptığım zamanlarda fazla olarak kalmıştı. Öyle duruyordu. Bir şekilde bir yerde kullanırız dedik. Nasip burayaymış. Bu çekmecenin ön kısmına da ahşap yaptım. Ve bunu yaparken de bu arkada da görmüş olduğunuz yeni keresteleri kullandım. Bu keresteleri buraya panolar yapabilmek için sipariş vermiştim. Ama hem erken geldi hem de keresteler çok yaşlı. Çok yaş oldukları için de bu şekilde dursalar yamulmalar olabilirdi. Ben de hiç düşünmeden iki arada bir derede bunları duvara sabitledim. En azından sadece sabitlemesini yapayım ki ahşaplar dönmesin diye düşündüm. Burada kuruyacaklar yavaş yavaş ve yamulma olmayacak diye düşünüyorum. Bunlara daha hiçbir şey yapmadım. Sadece boylarını kesip yerine yerleştirdim. Onun için videonun içerisinde yoklar. Alelacele arada bir yaptığım bir iş oldu. Bunun detaylı videosu gelecek zaten. Bunları neden yaptığıma dair bir atölye düzenleme videosu yapacağım. Panoları asmak için parçalar olarak yaptım. Burada 45 derecelik bir açı kesimim var. O açıyı kestikten sonra karşılığında da arkalarında panoların kullanacağım yine aynı şekilde 45 derecelik kesimi olan açılarda ahşaplar olacak. Çeşitli aletler için yapmış olduğum panoların arkasına bunları takarak istediğim yere rahat bir şekilde oturtacağım ve yer değiştirebileceğim. Örnek göstermem gerekiyorsa kutulu olan bazı bıçaklarımın arkasına sadece şu şekilde parça takarak buraya uygun hale getirdim. Şöyle göstereyim. Bu torna bıçaklarının kendi kutusunun arkasına o parçayı koydum ve istediğim yere rahat bir şekilde yerleştirebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi buraya da koyabiliyorum ya da buradan çıkartıp bambaşka bir yere götürüp koyabiliyorum. Şöyle bir yere. Artık nerede kullanmak istiyorsam ona göre bütün böyle yapacağım alet panolarının yerlerini değiştirebileceğim. Bu ahşaplar geldiğinde de buralarda kullanabilecek başka parçam olmadığı için bu kısımda ve çekmecede bu ahşaplardan kullandım. Bunların rengi yine sararacak. Üzerinde vernik falan da yok daha. Kurudukça sararacaklar. Çam ağacı rengi biraz koyulaşır. Bu kadar beyaz kalmayacak. Biraz kuruduktan sonra zaten zımparasını yapıp da verniğini atacağım onların. Çekmecenin kulpunu ve şu görmüş olduğunuz aparatı eski mobilyalardan çıkan parçaları biraz temizleyerek tekrardan boyayarak bu hale getirdim ve yerlerine monte ettim. Başka bahsetmem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Ha, şu görmüş olduğunuz KY'de buranın yapımından elimde kalan 5-10 kalasları kullandım. Bu tablo olarak kullandığım parçalar bayağı bir yamulmuşlardı. Yani düz değillerdi, kayık gibi olmuşlardı neredeyse. Onları düzeltmek için de videoda görürsünüz. Kaynar suyu üzerlerine döküp o suyu iyice emdirip daha sonralarda işkenceler ve uzun ahşap parçalarıyla sıkıştırarak düzleştirdim ve aynı zamanda bu tablonun üzerine yapıştırdım. Daha sonrasında vidalamalar yaptım ve onları da gizli vida olarak yaptım. Aralarda görmüşsünüzdür. Küçük yuvarlak ahşap parçalarına göre vida yerlerini genişlettim ve o parçaları oraya tutkal yardımıyla birleştirdim ve kurumasını bekledim. Daha sonra kuruduktan sonra taşan tutkalı kazıdım ve o parçaların üst yüzeylerini de zımpara makinesiyle tamamen sıfır bir hale getirdim.
Ve böylelikle de o sıcak kaynar suyla birlikte ahşap yumuşadı, kendini saldı. Bu zaten panel şeklinde birbirine geçme bir sürü ince uzun parçalardan oluşuyor. O yüzden de sıcak suyu yediği zaman iyice kendisini saldı. Üzerine de bir tahta koyup işkenceyle sıkıştırdım ki iyice düz bir zemine getirsin, ortada falan eğrilik kalmasın diye. O yapıştırıcı ve vidalar yardımıyla da onu stabil bir hale getirmiş oldum. Bu çaydanlıkla bu ne yaptı, niye ahşabı ıslattı diye sorarsanız onu da anlatayım istedim. Ve tezgahımı bitirmiş oldum. Nasıl olmuş yorumlara yazarsanız sevinirim. Eğer bu tezgahla alakalı önerileriniz varsa onları da benimle paylaşırsanız sevinirim. Örneğin rengi konusunda hala düşündüğüm şeyler var. Üst tabloyu aynı bırakayım ama ayakları koyu bir renge boyayayım mı diyorum. Kestane rengine, böyle koyu kahverengi güzel bir renge boyayayım mı? Ama yağlı boya gibi değil, ağacın dokusunu ön planda tutup o dokusunu kaybetmeden kullanacağım bir renklendiriciyle boyamaktan bahsediyorum. Yoksa hiçbir zaman bir ahşaba videonun başında görmüş olduğunuz gibi o kadar boya sürmeyi tercih etmiyorum. O zaman niye ahşap kullanıyorum diyorum her zaman. Plastik de olsa metal de olsa aynı işlevi görür ama ahşabın güzelliği bence dokularını korudukça var. Bilmiyorum siz bununla alakalı ne düşünüyorsunuz? Yani bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Bakalım bir dahaki videolarda neler nelere dönüşecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.